Şu anda suyu ısıtmaya başladı. Biz kettle'ı kurduk Ada. Haberin olsun, şu anda su ısıtıyor. Dur, elin yanar, elin yanar. Ay böcek gelmiş. Ay bu ne ya, çok iğrenç. Ya çekin şunu gözümün önünden, çok iğrenç. Ada çok iğrenç. Çek şunu gözümün önünden. Ada ben sevmiyorum böcekleri. Bana böyle şeyler yapmayın.
Bunu çabuk açın.
Sevmiyorum.
Bu açın.
Sevmiyorum ya, dur ne güzel kettle'a bakıyorduk.
Bu açın, annemi korkutacağım.
Bak açın annemi korkutacağım diyor. Ada bak sakın ha. Ada böcek falan sevmiyorum ben.
Baba, baba aç aç aç.
Kamber hayır. Mağazayı bırakırım.
Aç.
Mağazadan çıkarım. Hiçbir şey almıyorum. Hiçbir şey almıyorum.
Çekim yapamayacak o yüzden.
Mağazadan çıkarım Ada. An itibariyle muhteşem okula dönüş yapmış Toz Shop. Toz Shop'a giriyoruz. Ada bebeğiyle ve balonuyla girdi arkadaşlar. Hadi bakalım. Ada ben topuklu ayakkabının yerini biliyorum.
Ben Lego seti.
Ya gidiyorsun gidiyorsun Legolara gidiyorsun kızım. Hani Barbie ayakkabısı alacaktık?
Hadi.
Hadi o zaman al bebeğini de, İpeği sakın bak kaybetme buralarda. Gel gel bu tarafa doğru geliyorsun. Gel, Barbie'nin ayakkabısı bu taraflarda, ben biliyorum çünkü. Bak Barbie bölümü burada. Kesin ayakkabıları da bu tarafta. Kamerada sürekli arkamda kalıyorsun. Ben boşu çekiyorum. Niye böyle yapıyorsun? Şurada bir yerdeydi. Evet, ipini biraz kısalt bence. Evet, engel oluyor adaya çünkü arkadaşlar. Oyuncak mağazasına geldik. Adaya oyuncak seçeceğiz ama balonu engel oluyor. Eyvah, babası çantayla adaya <laughs> vurdu resmen. Hadi. Tamam, yeterli bence bu kadar. Hatta bebeğini bırak. Bebeğini bırak Ada şu anda. Gel senle bir Barbie'nin terliği miydi, ayakkabısı mıydı ona bakalım. Ya bırak o büyük bebekleri.
Ayakkabısı.
Ben büyük bebeklerden korkuyorum Ada. İlerle. İlerle, İpeği şöyle kenarda bırakalım. Bak sana dediğim şeyler de mutfak oyuncakları da bunlar. Bak bunlar. Şuradaki bulaşık makinesi falan. Bunlardan istiyorum. Ada gel bak gel ne buldum arkadaşlar. Muhteşem yine bir şey buldum.
Ama ondan bizde var.
Tencere seti. Ay çok güzelmiş. Hangisinden var ya da bizde?
Bundan.
Kızım bizde bundan yok ki böyle ocaklı düğmeli falan.
Var var. Ocakta düğmeli var bizden.
Adacığım onlar minicik oyuncaklar. Bak bunlar büyüklerinden. Büyüklerinden Ada, bize bundan lazım kanalımıza.
Tamam alalım.
Bak burada şey de var.
Hadi bakalım.
Sepeti de. Aa, bulaşık sepeti de var Ada. Bu bulaşık sepeti de olabilir.
Şunu da alır mısın baba? Al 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 al.
Ütüsü de var. Elektrikli süpürgesi var. Bak sana bir de elektrikli süpürge istiyorduk Ada arkadaşlar. Bir tane de elektrikli süpürge alacağız.
Ama bu minik.
Minik mi?
E?
Kızım büyüğü olmaz ki. Büyüğü o zaman ev, evdeki elektrikli süpürgeyi kullan o zaman Ada. Büyük şey minik diyor Kamber elektrikli süpürgeyi. Hayır bak bunun içerisinde borusu var takıyorsun. Kamber bu çok mu küçük elektrikli süpürge? Şu nasıl Kamber? Bir de şuna bakalım bak. Evet şu mutfak oyuncağına bakalım bir de. İçinde de bak rengarenk dondurmaları da var. Ada bakar mısın? Aa kekleri falan var, dondurması var, küçük pastası var.
Bir sürü dondurma da var.
Evet hangisi sence daha güzel?
Bir tane minik kutu da var.
Bu mu o mu?
Minik kutu da var.
Ada hangisi güzel sence? Bak bu paket mi bu paket mi daha güzel?
Hmm. Bu.
Hangisi güzel? O mu güzel?
Hı hı.
Tamam bir tane de onu alalım çünkü içerisinde dondurmaları var. Bak burada da minik kutu var arkadaşlar, sürpriz kutu var.
Sürpriz kutu var içerisinde. Evet.
İçinde gerçek dondurma da olabilir.
İçinde gerçek sürpriz kutu var. Bir de şöyle haricen boş bir çamaşır sepetine ihtiyacımız var.
Ve ben bir şey buldum.
Şey pardon, bulaşık sepetine ihtiyacımız var. Bulaşıkları yıkamak için. Çünkü Adanın böyle bir musluğu var, lavabosu var.
Ben ama bir şey buldum.
Ne buldun?
Ütü.
Ütü mü buldun? Ütü mü yapacaksın?
Evet, ütü masası lazım.
Arkadaşlar adaya çeyiz diziyoruz. Ütü lazım diyor. Ütü lazım ama ütü masası lazım. Bunları koy. Bunların hepsini baban bir market varmış. O marketten siparişini vermiş. Onlar gelecek. Hadi ilerleyelim şimdi. Evet. Düğmeleri var arkadaşlar. Düğmesine basıyorsunuz. Bulaşık makinesini ayarlıyorsunuz. Bir indirsene bulaşık makinesini. Ay çok merak ettim Ada bu bulaşık makinesini. Olsa kullanır mısın? Ay kullanırız. Niye kullanmayalım?
Bir de su makineleri var, suyu var.
Evet bak içerisinde çatal, kaşığı, tabağı var. Bunları yıkıyorsun.
Aa.
Parmağımı sıkıştı. Kamber dikkat et, parmağını sıkıştırdın.
Bunu alın ya.
Tamam bak hemen heyecanlandı. Bunu alın dedi. Arkadaşlar makyaj setini hemen bana verdi. Bunu alın dedi. Evet. Şurada düğmesi var Ada. Heh. Evet buradan programını ayarlıyorsun bulaşık makinesini. Nasıl? Güzel mi? Buradan program ayarlayıp yıkıyorsun Ada. Ada bir de bunun çamaşır makinesi olan var. Bir de çamaşır makinesine bakabilir miyiz babası? Evet bir de çamaşır makinesi.
Yıkanıyor.
Yıkanıyor mu?
Evet. Bak.
Eşyalarımızı koyup yıkıyoruz.
Bak buna basınca yıkanıyormuş.
Arkadaşlar şu an içinde Ada bulaşık yıkıyor. Bak sesine bak. Mikrofonun da gerçi mikrofondan bak. Aa, aa gerçekten yıkanıyor arkadaşlar.
Ve bunu basınca da sanırım kapanıyor.
Sesi falan da çıkıyor. Evet bir çamaşır makinesi lazım bize.
Kapandı.
Şöyle kapağı var içinde. Gerçekten de merdanesi var.
Baba bunu alır mısın?
Dönüyor. Çok güzel kazanı.
Bunu da bulacağım.
<laughs> Kazan hemen usta usta işini biliyor, hemen kazan değil. Çalışanını bulama bize. Bir de çalışanın videosunu çekmek istiyorum. Çalış şey mi, pili mi yok? Pil takılması gerekiyormuş arkadaşlar. Bu da çamaşır makinesi. Evet içine şimdi pilini takacağız arkadaşlar eve gidince, tamam mı Ada? Çamaşırını koyacaksın. Bu burada dönmeye başlayınca şu boncuklar aşağı yukarı takır tukur takır tukur dönecek. Makinenin bize çalıştığını gösterecek. Yine burada program ayarı var. Bakayım, aa Ada gerçekten deterjan gözü yapmışlar arkadaşlar. İnanamıyorum. Burada gerçekten program ayarı var. Evet burada şey var bak. E, ekonomik <laughs> programlaması var. Hassas programlar. Bak Ada burası da bebek programı. Evet arkadaşlar bebek programı bile koymuşlar içerisine.
Ve bunlar da.
Anti, anti alerjik programı da koymuşlar. Ay bunu da alalım kesinlikle, çok güzel. Bak Ada ne alalım biliyor musun?
Burada da ses müziği var. Ne?
Bulaşık makinesiyle çamaşır makinesini de alalım bence. Ama bunun kapağı bak kullana kullana buraya gelmiş, çocuklar bozmuş.
Bir şey daha buldum.
Biz bunun sıfırını alalım. Bu ikisini alalım. Bak bir de orada ekmek kızartma makinesi buldu. Aa o da çalışıyor, bakar mısın?
Bunu ayarlayınca çalışıyor.
Evet. Ayarlıyor musun? Ada bir daha gösterir misin bize nasıl ayarlıyorsun?
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar. Evet.
Bunu çeviriyorsunuz. Sonra da Tıkır tıkır ediyor.
Arkadaşlar Ada hemen işi çözdü. Bir tane de ekmek kızartma makinesi bulduk. Ya ne istiyordum ben? Mikrodalga. Mikrodalga istiyordum. Bak bu ekmek kızartma makinesi, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, mutfak diziyoruz arkadaşlar Ada'ya. Çünkü mutfak videolarımızı çok seviyorsunuz. O yüzden kanalımıza abone olup bu videoyu beğenin.
Baba bir şey buldum.
Mutfak videolarını izlemiş olursunuz.
Baba bir şey buldum.
Var.
Baba beni havaya kaldır.
Ne o? O ne? Bu ne?
Dondurma makinesi.
Dondurma makinesi mi? Dondurma mı yapıyor?
Dondurma koyuyorsunuz, sonra da dondurma yapıyor bize.
Ay Ada çok mutfak eşyası aldık ama dondurma makinesini sonra alırız, tamam mı? Gel bak biz bu mutfak eşyalarını alalım Ada. Bak şurada mikser de var. Fazla uğraşmayın ya, bu pilsiz. Bunun sesi bile çıkmıyor. Pilsiz Ada o, hiçbir işe yaramıyor. Boş versene, şunlar daha güzel. Sadece şey istiyorum ben bir de. Mikrodalgası var bunun. Bir de mikrodalgasını bulursak, burada mikrodalgası kalmamış galiba. Sadece şeyi var. Bir de su ısıtıcısı mı? Kettle'ı var arkadaşlar. Ada bak bu da o setin kettle'ı. Bir bakar mısın? Arkadaşlar inanır mısınız? Gerçekten birebir aynısını yapmışlar. Su ısıtıcısı, kettle'ı var. Aa, Ada çalışıyor. Eyvah eyvah, bayıldım ben bu setlere. Ada hala arkadaşlar bulaşık makinesiyle ilgileniyor. Bakar mısın? Şu anda suyu ısıtmaya başladı. Biz kettle'ı kurduk Ada. Haberin olsun, şu anda su ısıtıyor. Dur, elin yanar, elin yanar.
Çek elini.
Ay böcek gelmiş. Ay bu ne ya, çok iğrenç. Ya çekin şunu gözümün önünden, çok iğrenç. Ada çok iğrenç. Çek şunu gözümün önünden. Ada ben sevmiyorum böcekleri. Bana böyle şeyler yapmayın.
Bunu çabuk açın.
Sevmiyorum.
Bu açın.
Sevmiyorum ya, dur ne güzel kettle'a bakıyorduk.
Bu açın, annemi korkutacağım.
Bak açın annemi korkutacağım diyor. Ada bak sakın ha. Ada böcek falan sevmiyorum ben.
Baba, baba aç aç aç.
Kamber hayır. Mağazayı bırakırım.
Aç.
Mağazadan çıkarım. Hiçbir şey almıyorum.
Anne, anne, anne çekim yapamayacak o yüzden boş ver.
Hiçbir şey almıyorum. Mağazadan çıkarım Ada. Mağazadan çıkarım. Sakın böcek getirmeyin bana.
Bak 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 bak.
Hayır ben sevmiyorum.
Bas şöyle. Bas düğmesini şöyle düğmeye bas.
Ay elim ayağım titredi ya. Bak Kamber çıkartmayın böcek. Bak benim tansiyonum düşüyor bak. Elim ayağım titriyor arkadaşlar. Bak şu an böcek oldu ya. Yok yani tansiyonum düştü.
Seda, Seda, Seda ablanın iki kattan aşağı atlamıyor zaten böcek yüzünden.
Ya yok öyle şeyleri karıştırma, çocukların aklına sokmayın arkadaşlar. Ben sevmiyorum. Ben böcek sevmiyorum. Ay şunun sesi çok huzurlu ya. Bu, bu mutfak eşyalarını da alıyoruz. Alıyor muyuz Ada?
Aa,
Bak bırak saçlarını, sinirlendi. Ada alıyor muyuz almıyor muyuz? Çıkıyorum.
alıyorum.
Alıyorsak tamam, haydi bakalım sepete.
Uuu. Bir de
Bul kasayı mı istiyorsun? Dur daha büyük bir kasa alalım Ada sana.
sulu da var.
Bunun daha büyük kasası vardır. Babana söyleyelim.
Ama bu gerçek.
Daha büyüğünü alalım. Gerçek ama şu kasanın daha büyüğü var mı? Bize daha büyüğünü bulabilir misin babası? Bak bir de şurada mutfak seti var. Bak waffle seti var işte. İstediğim setlerden bir tanesi de burada.
Bak Ada waffle seti gördün mü?
Alalım waffle setini.
Evet. Burada yumurtası da var, krepi de var, her şeyi var.
Bir de bunlar var. Çırpıcı var.
Evet, her şey var.
Limonata var.
Waffle yapacağız.
Sıkıcı var. Waffle var.
Ada bunu alalım kesinlikle.
Tabak var.
Evet, bunu alıyoruz babası biz.
Çatal kaşık var.
Evet, Sunman oyuncağı zaten.
Bir sürü şeyler var.
Sunman kalitesi. Evet, bu waffle setini biz alıyoruz babası. Bakalım bakalım nerede kasa arıyorduk biz, bir tane de kasa istiyoruz. Arkadaşlar market oyunumuzu, market videolarımızı çok seviyorsunuz. Öyle değil mi Ada?
Evet.
Market videolarımızı çok seviyorlar. O yüzden biz de marketimize eşyalar bakmak istiyoruz. Ada burada tava setleri var. Bakar mısın? Çatal, kaşık seti.
Aa bak. Gerçek paralar da var.
Ya ama bunlar bak paramız da var, hamburgerimiz de var, doğrama tahtamız da var. Bunu alırsak çok gereksiz bir alışveriş olur. Ama Ada bakar mısın? Burada pasta var, yaş pasta.
Bir de bu var.
Bunu dilimleyebiliyorsun.
Minik şey de var.
Çok güzel.